Herkese merhabalar, Okan Çalkın ben. LC Waikiki'de Merkez İşe Alım Yöneticisi olarak çalışıyorum. Bugün de yine sizlerle bir araya gelmekten ayrı bir mutluluk duyuyoruz LC Waikiki olarak. Ege Üniversitesi'nde biz her zaman yüz yüze aslında zaten böyle tanışmalarımızı gerçekleştiriyorduk. Bu yıl da yine ara vermeden sizlerle böyle online olarak bir araya gelmekten de ayrı bir mutluluk duyuyoruz. Bugün ben biraz size LC Waikiki'den son rakamlarıyla bahsediyor olacağım. Bununla birlikte bu pandemi sürecinde neler yaptık, 2023 hedefimize ilerlerken hangi aşamalardayız? Biraz bunlardan bahsedeceğim size. Öncelikle bizimle ilk defa tanışan arkadaşlar için LC Waikiki'yi çok kısaca özetlemek isterim. Bizim yolculuğumuz aslında 1988'de Fransa'da başlıyor. 97'den itibaren de iyi giyinmek herkesin hakkıdır misyonuyla bir Türk markası olarak da yolumuza devam ediyoruz. Ben genel merkezimiz adına şu anda sizinle görüşüyorum. Biz genel merkezimizde 5000'den fazla çalışan sayısına ulaştık. Biraz kalabalık bir ekibimiz var içeride. Aslında içeride şu anda hukuktan mimarlığa, mühendislikten sosyal bilimlere kadar pek çok farklı departmanlarda operasyonlarımızı yürütüyoruz diyebilirim. LC Waikiki olarak özellikle bu pandemi sürecinde de devamlı öğrenen bir organizasyon olduğumuz için hemen yeni süreçlere ayak uydurabilmek adına da çeşitli aksiyonlar aldık. Ama öncelikle bir Türk markası olarak hemen ülkemize hizmet edebilmek adına 40 milyona yakın maske üretip hemen bunları ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmasını operasyonlarında görev aldık aslında. Bu doğrultuda LC Waikiki hem bir Türk markası olarak globalde alırken hem de devamlı olarak da ülkesine katkıyı hedefleyen bir firma olarak aslında özellikle biz çalışanların gururlanarak söylediği operasyonları yürütüyor. Bu operasyonlarımızı yürütürken de bir yandan da işe alımlarımızda hız kesmeden süreçlerimizi ilerletmeye devam ettik. Öncelikle Grow Global at LC Waikiki staj programı ile ilgili aksiyonlarımızı almaya başladık. LC Waikiki her yıl zaten neredeyse yaklaşık 300'den fazla yeni stajyer arkadaşımızı aramıza katan bir sistemde ilerliyordu. Bu yıl onu biraz daha böyle sistematik hale getirdik diyebilirim. Özellikle bu stajyer arkadaşlarımız için online eğitimler de tanımlandı. Agile farkındalık, Design Thinking, Endüstri 4.0 gibi şu anda bu eğitimleri online olarak akademimiz üzerinden aramıza başlayacak olan stajyer arkadaşlarımızla buluşturuyor olacağız. Tabii işe alım ekibi olarak da biz hiç durmadık. Neler yaptık? Zaten aslında işe alım ekibi olarak bizim hedefimiz doğru işle doğru kişiyi birleştirebilmek. Bu doğrultuda zaten çoğu sürecimizi biz LC Waikiki olarak bu dönemden önce de online olarak ilerletebiliyorduk. İşe alım süreçlerimizin başlangıç aşamalarında zaten aslında online testlerimiz, kişilik envanterlerimiz, yabancı dil sınavlarımız vardı. Bu yüzden aslında bu dönemde de hiç hız kesmeden adapte olmayı başarabildik bu süreç içerisinde. Hatta bir tık daha ileri giderek artık assessment'larımızı da online süreçlerde şu anda gerçekleştiriyoruz. Kısaca özetleyecek olursam aslında LC Waikiki'deki bir işe alım sürecini, Zaten ilk önce biz adaylarımızla online testlerimizi paylaşıyoruz. Yani siz bir pozisyona başvurduğunuzda uygun bulunmanız durumunda ilk önce online testlerimiz size ulaşıyor. Nedir bunlar? Kişilik envanteri, genel yetenek testi ve İngilizce testi. Siz bu testleri doldurduktan sonra belirlenen barajın üzerinde olmanız durumunda da bu sefer bizler sizleri yüz yüze görüşmelere davet ediyoruz. Tabii remote bir şekilde çalıştığımızdan itibaren neredeyse 18 Mart'tan itibaren tüm bu süreçlerde iş görüşmelerinde biz online bir şekilde hız kesmeden devam edebildik. İşe alım görüşmelerinde İK tarafından da olumlu bulunan adaylarımızla da bu sefer assessment süreçlerini ilerletiyoruz. Assessment aslında böyle çok kısaca özetlemek gerekirse sizi biraz daha davranışsal olarak tanımak için yaptığımız süreçlerden bir tanesi diyebilirim. Birkaç farklı vaka çalışması yapıyoruz sizlerle ve bu doğrultuda eğer bizimle LC Waikiki'de çalışmaya başlarsanız sizinle bir günümüz nasıl geçebilir? Biz İK ekibi olarak biraz bu süreçleri öngörmeye çalışıyoruz. Assessment süreçleri de olumlu olan adaylarımızla da yönetici görüşmeleri ve yönetici görüşmeleri de olumlu olan adaylarımızla da teklif ve ondan önce de referans süreçlerini ilerletiyoruz. Bu aşamalarımızda ilerlerken aslında odağımızda da LC Waikiki prensiplerini tutuyoruz. LC Waikiki'de biz büyük bir aileyiz ve böyle olduğu için de aslında ortak prensipler doğrultusunda bu işe alım elemelerimizi gerçekleştiriyoruz. Biz de şu anda pek çok odak noktamızda prensiplerimiz bulunuyor. Birlikte başarma, çıtayı yükseltme, erdemli olma gibi. Bütün bu işe alım ve assessment süreçlerinde de aslında biraz daha bu prensipler doğrultusunda süreçlerimizi ilerletiyoruz diyebilirim. Böyle baktığımızda aslında LC Waikiki'de bu süre içerisinde işe alımlarımızı hız kesmeden devam ederken bir yandan da tüm operasyonları ilerlettik ve özellikle çalışanlarımıza sosyal hayatlarına da destek olabilecekleri süreçler tasarladık. Bunlar sağlık sohbetleri, karikatür çizimleri, pilates dersleri gibi aslında yine online olarak ilerlettiğimiz sosyal platformlar oldu diyebilirim aslında LC Waikiki'de. Biraz aslında LC Waikiki'de çalışmak prensipler odağında işe alım süreciyle başlayıp daha sonra bir yaşam haline geliyor diyebilirim aslında LC Waikiki ile olmak. Bu doğrultuda da aslında büyük bir aileyi tek paydada da birleştirebilmiş oluyoruz. Bu dönemde tabii ki dijitalleşme operasyonlarımız da daha çok ön plana çıktı. Özellikle pandemi dönemi aslında bütün globalde daha çok online süreçleri ön plana çıkarttığı için LC Waikiki olarak biz de hemen zaten uzun bir süredir e-ticaret faaliyetlerine önem gösteriyorduk. Yine hızlı bir şekilde kendi içimizde biraz böyle yenileme çalışmalarına gittik ve mobil uygulamamızı yeniledik bu dönemde. Bununla birlikte aslında mağazadan eve teslim sürecini başlattık 48 saat içerisinde. Bu dönemde yaptığımız yeniliklerden bir tanesi oldu.
Böyle bakacak olursak aslında normal bir günde zaten dakikada 40 ürün sepete atılıyor e-ticaret tarafında. Yani böyle dijitalleşme sürecimizden bahsederken ben 80 tane ürün neredeyse müşterilerimizin sepetine atıldı bile diyebilirim. Tabii perakende çok hızlı bir sektör ve LC Waikiki olarak biz de bütün bu hızla sektöre ayak uydurma çalışmalarımızı hızlıca sürdürüyoruz. Bununla ilgili tabii ki IT'mizden de biraz bahsedecek olursam biz şu anda 400'den fazla çalışan sayısıyla ilerliyoruz bilgi teknolojileri tarafında. Aslında baktığınızda ortalama bir teknoloji firmasından daha fazla çalışanı var teknoloji alanında LC Waikiki'nin. Tabii ki bu dijitalleştirme çalışmaları ilerlerken biz bilgi teknolojilerinde hızlıca büyütüyoruz aslında şu anda. Pek çok farklı pozisyonda ön plana çıkıyor burada. Uygulama geliştirme uzmanı, iş analistleri, veri mühendisleri. Artık zaten sektörün gidişatı biraz daha müşterinin beklentisini iyi anlayabilmek. Bu da tabii ki daha fazla datayla oluyor. Kariyer imkanlarımızdan da bahsedecek olursak LC Waikiki'de bizde bunun için ayrı bir departmanımız var. Yetenek ve bireysel performans yönetimi adı altında. Bu yüzden aslında performans anlamında hiçbir zaman LC Waikiki'de çalışırken kaybolmuş bir durumda olmuyorsunuz. Devamlı olarak geri bildirim kültürünü benimsemiş bir yapıda çalışıyoruz biz. Bu doğrultuda zaten siz de performansınızla ilgili devamlı bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Bu doğrultuda aslında kendimden bir örnek vermek isterim. Ben 5 yılımı doldurdum LC Waikiki'de. İşe alım uzmanı olarak başlamıştım ve şu anda kariyerime işe alım yöneticisi olarak da devam ediyorum. Böyle olduğu zaman biraz önce bahsettiğim yetenek ve bireysel performans yönetimi departmanımız sıfır bir aday gibi tüm bu başta saymış olduğum kişilik envanterleri, online testler ve assessment süreçlerini ilerletiyorlar. Bu anlamda içeride adaletli ve adil bir değerlendirme sistemi var LC Waikiki'de. Yani aslında hem yatay hem de dikey olarak pek çok farklı kariyer imkanına sahip olabiliyorsunuz LC Waikiki'de çalışmaya başladıktan sonra. Ben konuşmamı bitirmeden önce de böyle dinamik ve global bir ortamlarda çalışma fırsatı bulmuş birisi olarak bugün bizimle bu anda birlikte olan arkadaşlarımıza böyle çok küçük birkaç tane tavsiyede bulunmak isterim. Öncelikle özellikle bu dönemde kendinizi geliştirmeniz aslında bundan sonraki kariyerinizin başına sizi rakiplerinizden biraz daha böyle ayıracaktır diyebilirim. Bu doğrultuda yabancı dilinize önem vermenizi aslında tavsiye edebilirim bir işe alımcı olarak. Bununla birlikte öğrenmeye açık olun arkadaşlar lütfen. Her alanda kendinizi geliştirmeyi, özellikle bu öğrencilik dönemlerini sizin için verimli olabilecek şekilde değerlendirmeye önem verebilirsiniz. Bu doğrultuda teknolojiyi takip etmeniz, sunum becerilerinizi geliştirmeniz aslında kariyerinize başladığınız zaman sizi diğer rakiplerinizden biraz daha ön plana çıkaracaktır diyebilirim. Ama bu doğrultuda kariyerinize başlamadan önce size verebileceğim aslında en önemli tavsiyeler, lütfen sevdiğiniz işi yapın. Çünkü sevdiğiniz işi yaparken denildiği gibi gerçekten de hiç yorulmuyorsunuz. Bu doğrultuda özellikle kariyerinize başlarken böyle nacizane bu tavsiyelerimi de size iletmek isterim. Dediğim gibi aslında konuşmanın başında da ben bugün sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum tekrar. Umarım bundan sonraki seneye tekrar yine yüz yüze görüşme fırsatı bulabiliriz sizlerle. Görüşmek üzere, hoşça kalın.